Evet, bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin önündeki basın toplantısında dertlerini, sıkıntılarını anlatan motokuryecilerden Tüm Anadolu Moto Kuryeciler Federasyonu, Motorcular Federasyonu Başkanı Sayın Çağdaş Yavuz'u K R T Akşam Haberlerine davet ettik. Çağdaş Yavuz şimdi internet bağlantısıyla karşımızda. Sayın Yavuz, iyi akşamlar efendim, merhaba.
Merhabalar Zafer Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Sizi sormalı ama yorgun olduğunuzu e, biliyoruz. Çünkü her gün neredeyse en az e, bir iki tane e, kuryeyle bir iki arkadaşınızla muhatap oluyoruz. Sadece yiyecek içecek şirketlerinin değil, işte internetten yapılan alışverişlerin siparişlerini de gece gündüz yetiştirmeye çalışıyorsunuz ve hatta bizler evimizde kısıtlama günlerinde ve saatlerinde otururken gece gündüz çalışıyorsunuz. Şimdi işin ne kadar zor olduğunu zaten konuşmaya bile gerek yok ama ben bugün sizin basın toplantısında verdiğiniz bir sayıyı hatırladım ve gerçekten de iç e, parçalayıcı bir sayı. yüz seksen yedi arkadaşınızın ölümünden söz ettiniz. Bu pandemiden önce bu kadar olağan mıydı bu yollarda ölümler?
Ee, Zafer Bey, dokuz Mart'tan önceki e, operasyonumuzda bu kadar yoğun değildi tabii ki. Çünkü trafikteki kuryeler daha bilinçli ve daha profesyonellerdi. dokuz Mart'ta e, restoranlar kapandı, işletmeler kapandı, çoğu insan işsiz kaldı. Bu sebepten dolayı da garsonu, komisi, ustabaşısı, ustası hepsi e, kurye oldu. Bundan kaynaklı da daha tecrübesiz e, ve eğitimsiz kuryeler ortaya çıktı. Çünkü takip edilemez, e, kontrol dışı bir meslek olduğumuz için e, isteyen istediği şekilde girebiliyor, isteyen e, bu mesleği yapabiliyor. Bir tane motor alıyor, e, ehliyet yok, evrak yok, yakalanana kadar çalışıyor. Yakalanırsa gidiyor bir tane daha alıyor. E, cezayı ödeyeceği paraya bir motor daha alıyor. Bu sebepten dolayı da e, acemi şoförler inanılmaz arttı. Acemi kuryeler inanılmaz arttı. Kaza yapma oranları bu sebepten dolayı çok yükseldi.
Peki sizin bu işinizde herhangi bir lisans gerekiyor mu, yoksa sadece motosiklet ehliyeti olması yeterli mi?
Motosiklet ehliyeti olması yeterli. Hatta B sınıfı ehliyet sahibi olanlar da elli C C'ye kadar kullanabildiği için elli C C'lik motorla da bu işi yapabiliyorlar. Bunun biz kontrol altına alınmasını istiyoruz. O yüzden mesleki yeterlilik belgesi kesinlikle zorunlu hale gelsin diyoruz. Kesinlikle tek çatı altında toplanıp takip edilebilir ve hesap sorulabilir bir sistem getirilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Şimdi e, Çağdaş Bey, herkesin merak ettiği bir şey var. Onu da sormak istiyorum. Şimdi e, sizin mesleğinizde belli bir maaşla mı çalışılır? O mu çok yaygındır? Yoksa hani getirdiğiniz sipariş, götürdüğünüz sipariş üzerinden alınan e, bir belli bir ücret mi, yüzde ücreti mi vardır? E, bahşişleri falan saymıyorum tabii ama e, maaşla çalışılması ne kadar yaygın? Sipariş bazında tek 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 sipariş bazında ücret alınması ne kadar yaygın?
Şöyle, kurumsal firmalar genellikle maaşlı çalıştırıyor. Ancak mahalle arası kebapçılar, döner restoranları, lokantalar gibi firmalarda günlük yevmiye ile çalıştırıyorlar. Bir kurye şu an Ankara'da minimum yüz elli, maksimum üç yüz liraya kadar para kazanabiliyor bir gün içerisinde çalıştığı saatler e, kapsamında. Ve akşam çıkarken de e, yevmiyesini alıp evine gidiyor. Sıcak para olduğu için de cazip geliyor. E, bana diyor sigorta yapma, sigorta parasını da bana ver. Ben senin paketini atarım diye e, restoran sahibinin de işine geliyor. Sigortayla uğraşmam diyor. Kaza yaparsa umurumda olmaz diyor. E, herhangi bir sorumluluk almıyor. E, bu sebepten kolayı da kolayına kaçıyorlar. İşin kolayına kaçıyorlar. E, ama bunun ağır yaptırımları var. Biz işverenleri de bilgilendirmeye çalışıyoruz. Çünkü ağır sonuçları var. E, bunu en hafif hasarla atlatabileceği şekil kanun çerçevesinde nizama uygun, kurala uygun bir şekilde, sistemli bir şekilde bu iş yapılması gerektiğini savunuyoruz.
Evet, ağır sonuçları var derken tabii en başta da konuştuğumuz gibi maalesef ölümle sonuçlanabilecek kazalardan söz ediyoruz. Özellikle de işte buzlu havalarda, karlı havalarda pek güvenli bir taşıt aracı değil motosiklet. İnsanlar bazen dört tekerlekli araçta bile pek güvenli seyredemiyorlar. Şimdi belli bir örgütlülüğünüzün olduğu anlaşılıyor. Siz bir derneğin temsilcisisiniz, derneğin başkanısınız. Bu örgütlülük ne kadar yaygın? Bir de örgütlü olan arkadaşlarınız mesela neleri talep edebiliyorlar, alabiliyorlar? Mesela araçlara kasko yaptırmak, kendilerine sigorta yaptırmak, yani sağlık sigortası ya da yaşam sigortası yaptırmak ne kadar yaygın ya da bunu e, talep etmekte ne kadar zorlanıyorsunuz?
Şimdi e, biz federasyonuz. Federasyona bağlı da toplam yirmi beş derneğimiz var. on dokuz ilde faaliyet gösteriyoruz. E, dernek olarak, resmi S T K olarak. Diğer illerde de temsilciliklerimiz var. E, bizler kapsamlı bir şekilde e, ilerliyoruz. Firmalara e, gerekli yaptırımları yeri geldiği zaman sosyal medyadan, yeri geldiği zaman gidip görüşerek, yeri geldiği zaman kanun yoluyla e, yaptırımlarımız var. E, on dokuz ilde etkili bir şekilde faaliyet gösteriyoruz. Zamsa zam, e, iş kanunu, iş sağlık güvenliği gibi kanun e, maddelerinde de etkiliyiz. Avukatlarımız var. Kuryelerin hakkını savunuyoruz. E, avukat gönderiyoruz, takip ediyoruz. İş kazalarında yine e, ya da iş mahkemelerinde bilirkişi yazılarını yazıyoruz kuryelerin. E, kapsamlı bir şekilde dediğim gibi e, alacağı maaştan, günlük yevmiyesinden, e, çalışma standartlarına kadar biz belirliyoruz bağlı bulunduğumuz illerde, ama diğer illerde maalesef taşralara kadar müdahale etme gibi bir şansımız yok.
Evet.
E, bunun en büyük müdahale edebilecek e, birimi devletimiz, hükümetimiz. E, hükümetimiz e, bütün partilerle beraber e, ortaklaşa bir çalışmayla bu mesleği standart getirirler, tam anlamıyla kapsamlı bir meslek haline getirirlerse e, hızlı bir şekilde aksiyon alıp kontrol edilebilir ve hesap sorulabilir bir sistem haline gelecek. Ölümler de daha daha azalacak.
Peki.
Bizim, biz bunu istiyoruz.
E, Peki yöneticilerden ve tabii patronlardan e, talepleriniz belli, çok anlaşılabilir.
Ölmek istemiyoruz.
Son olarak çok kısaca e, tüketicilerden, yani hizmet verdiğiniz vatandaşlara da bir çağrınız ya da bir talebiniz olursa onu da alalım lütfen.
Evet, e, hepimiz evlerimize sipariş veriyoruz. Çünkü tüketici bir toplumuz. E, evlerimize sipariş verirken karnımız çok acıktı diye hızlı bir şekilde gelsin diye notlar yazıyoruz. İşte misafirim var, otobüsüm var, uçağım var, çıkmam lazım, acil gelsin, gelmezse e, düşük puan veririm diye tehdite kadar gidiyor bu iş. E, biliyorsunuz Bursa'da dayak yiyen bir kurye vefat etti. Yani e, artık olaylar bu haddeye geldi. E, lütfen empati yapalım, e, anlayışlı olalım. Dışarıda kar yağıyor, yağmur yağıyor, soğuk, buz titretiyor. E, biz de elimizden geldiği kadar sıcak getirmeye çalışıyoruz. E, hep yemek sektörü üzerine konuştuk ama diş protezinden tutun, organ taşımasına kadar tutun, e, tıbbi işte tahlillere kadar bizler bütün sektörün içerisindeyiz. Kıyafetler, oyuncaklar, her şeyi biz taşıyoruz. İnsanların artık e, sistemsel taşıma ağıyız biz. E, lütfen empati yapalım, sakin olalım, kuryeyi de anlayalım.
Peki.
Çünkü hepimizin evde bekleyen bir çocuğu, bir eşi, bir annesi var. E, kimsenin canı yanmasın, bizler ölmeyelim.
Peki. Peki efendim. Anahtar kelime herhalde empati. Çok teşekkürler Sayın Çağdaş Yavuz yayınımıza katıldığınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim ilginiz alakanız için teşekkürler.
Sağ olun. Kendinize de dikkat edin yollarda.
Sağ olun. Teşekkür.
Tüm Anadolu